Ramazan ayında ilçe genelinde düzenlenen iftar sofralarında vatandaşlarla buluşmaya devam eden Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş, Çubuk Belediyesi'nin Ramazan ayında her gün iftar verdiği Atatürk Parkı'ndaki iftar çadırında vatandaşlara yemek dağıttı. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş, Ramazan ayının manevi atmosferini vatandaşlarla birlikte paylaşmaya devam ediyor. Başkan Demirbaş, AK Parti Çubuk İlçe Başkanı Ahmet Kılıç'la birlikte iftar çadırında vatandaşlara yemek dağıtarak Ramazan'ın birlik ve dayanışma ruhunu yaşattı. Demirbaş, iftar çadırında medya mensuplarıyla da bir süre sohbet etti. Başkan Demirbaş şunları söyledi.
Evet, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Ne yapıyoruz başkan?
Evet, bugün yine tüm Ramazan boyunca olduğu gibi Çubuklu hemşehrilerimizle iftar çadırında bugün iftarımızı yapacağız. Ee, güzel, bereketli bir Ramazan ayı oldu. İftar çadırımızda maşallah çok bereketliydi. Tüm ilçe halkımız, tüm esnafımız bu çadırımıza sahip çıktılar. Ee, bugün de her gün bin vatandaşımız burada iftarı beraber yapıyoruz vatandaşlarımızla.
Ee, bayağı e, ilgi görüyor çadır. Yoğun bir, her gün değişiyor.
Evet evet çok yoğun ilgi var. Yoğun ilgi var. Gerçekten yemeklerimiz de hem lezzetli, sıcak.
Belediye tarafından yapılıyor değil mi?
Belediyemizin tabii kendi mutfağında, kendi ustalarımızla e, tamamen e, arkadaşlarımızın kendi emekleriyle yaptığı yemek, ev yemekleri.
Dört çeşit yemek var.
E, vatandaşlarımız çok da memnunlar. Bu konuda da çok teşekkür ediyorlar. Yemeklerden de hem sıcak yemek hem de her gün çeşitli yemekler oluyor. Çok memnunlar.
Gelemeyenler de eve götürebiliyor.
Evet yani e, evet Ramazan boyunca hem buradaki iftar çadırımızdan hem de evlerinden çıkamayan yaşlı, engelli e, ailelerimize, büyüklerimize de arkadaşlarımız tüm Ramazan boyunca da evlerine e, yemekleri götürdüler. O şekilde de hizmetimiz oldu, devam etti.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Yoğun katılımın olduğu iftar programında vatandaşlar Çubuk Belediyesi'nin kurduğu iftar sofrasından dolayı duydukları memnuniyeti dile getirerek Başkan Demirbaş'a ve emeği geçenlere teşekkür etti.